Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat ve Sıla'yla dünyanın en kolay yarışmasını yapacağız. Çok kolay diyorum çünkü kolay sorular gerçekten inanılmaz kolay. Hatta tam buradaki linkte bundan daha önce bir tane yapmıştık, görebilirsiniz. Sorular kolay ama cevaba basmak için, cevabı söylemek için butona basmanız gerekiyor.
Hı. Ama butonu bulabilirsin.
Butonu bulmanız gerekiyor çünkü butonu ben saklayacağım ve gözleriniz aynı bu şekilde kapalı olacak. İyice kapar mısınız gözlerinizi lütfen? Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Oo, hemen.
Cezamızı falan.
Ha, cezanız, evet. Cezanız Hindistan'dan bunu Fırat'ın bir arkadaşı, kuzenin getirdi.
Evet, kuzenim getirdiğini.
İsmi Alo Buija.
Alo burada mısın diyor. Ben buradayım diyor. Gel diyor.
Kendi hatırlatacak herhalde bu.
Acılı macılı bir kraker bir denemeye çalıştım da lanet yani böyle bir şey olamaz.
Hazır mısınız?
Evet.
Sesi duyuyorsunuz şu an. Sesi duymamız gerekiyor şu anda.
Tamam. Tamam, rabarma mı yapalım kendi kendimize kardeşim? Ne yapalım?
Şirketimiz hangi ilçede?
Kadıköy.
Ya bastım.
Hayır, sen bastın.
Ben mi bastım?
İstemeden. Sen bastın.
Kadıköy.
Kolunla bastın.
Oo, Sıla kafa gitmiş. Ver ben bunu yiyeyim. Bu gitmiş bu.
1-0 Sıla önde.
Tebrik.
Evet, geldik.
Ama söylemedi ki ben Kadıköy dedim. Bu bastı, ben
Dedim ya
Dedi
Kadıköy dedi.
Kadıköy. Ama sanki bilmeyeceğim mi bu da?
Kadıköy'de. Kadıköy'de. Geliyorum ikinci soruya.
Allah. Ha.
Marifet basmak.
Videoya girerken hangi cümleyi kullanıyoruz genelde?
<laughs> Ah, cezaya bastım. <laughs> Ah, Fırat'a bak.
Vallahi saçını çekerim ha.
<laughs> Fırat.
Çek kız elle.
Başka yerlerde deneyebilirsiniz.
Ya.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bir de
Oha diyorum, kanalıma hoş geldiniz.
yani ama yanlış çünkü Yap Yap kanalındayız. Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalındayız.
Ya evet. Evet.
Bunu saymam gerekiyor mu sence?
Bence sayılmasın lütfen.
Saymamak gerekiyordu ama hadi saydım, evet, tamam.
<laughs> Ama kelime dedi merhaba.
O zaman geldi üçüncü soru.
Evet. Dinlemekteyiz Melihçiğim.
Ofiste kaç tane tuvalet var?
Saymadık mı? Aha.
Ya yeni oynatacaktım ya Fırat basmadan.
Evet.
<laughs>
Ofiste 3 tane tuvaletimiz var.
Sen hangisini kullanıyorsun?
Ben aşağıda ilk.
Number 2.
Aşağıdakinin ilk sağdakini.
Zaten onu bir tek sen kullanıyorsun.
Evet.
Ah.
<laughs> Evet, geldi bir sonraki soru.
2-1 değil mi?
2-1.
Eğleniyor muyuz gençler?
Şu an stüdyoda kaç kişiyiz? Ben bastım, ben bastım, ben bastım yanlışlıkla.
Ya nereden?
Bir dakika.
Melih bastı.
Burada.
Melih bastı.
Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
Sayılmaz.
Tamam, aramaya devam edin.
Tamam bulmayacağım. Aa, buluyordum. Ya.
Ya!
Ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Şu an
Vallahi sana şey yapmak istiyordum ya.
4 kişiyiz.
Oh.
Doğru, ne yazık ki bildin. Son soru. Bu arada sen kazandın galiba.
Evet. Tabii ki canım, 3-1 mi ne oldu? Evet.
Son soru. Önünüzdeki buton ne renk?
Aa, Sıla'ya gitmiş. Sen var ya sen.
Fırat.
Ne renk bu arada?
Allah'ım ya.
Yeşil.
Ha ne bileyim, belki de görmemiştin diye.
Değil mi? Yeşil.
Oo, dağıtmışız ortalığı.
Biraz ortalığı attınız. Dünyanın en kolay yarışması sonuna geldik ama aslında ne yazık ki bütün çabalarıma rağmen, butonu senin kafana koymanla rağmen ne yazık ki 3-2.
Hakikaten. Fırat tebrik ederim. Çok iyi buldum.
Ben de.
Sana da biraz alo buja veriyorum.
Bak iki tane falan değil, böyle bir yiyeceksin yani ondan.
Avuç şöyle.
Allah aşkına şuna bakar mısınız?
Şöyle hayır hayır.
Ye ye, bir şey olmaz ya.
Yani kurtçuk gibi.
Hiçbir şey olmaz.
Öyle değil al. At, hepsini atacaksın.
At at.
Hepsini atacaksın. At at.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sıla yerken söyleyeyim. Şu
<laughs> Yakın.
an ekranda görüyorsunuz dünyanın en büyük kalemini yaptık. Çok güzel oldu. Serdar çok uğraştı özellikle. Hepiniz çok uğraştınız ama
Oh!
Evet.
iyi misin? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.